Ve tekneye bindik cool hem de.
Baba dönüyor dönüyor.
La oğlum sen çeviriyorsun ya.
Arkadan böyle.
Vallahi kaldık mal gibi ya.
<laughs> Ya biz niye ikide bir aynı tur? Baba o tarafa değil kendine doğru çevireceksin. Heh.
Çevir çevir çevir.
Şurada. Şu tarafa git.
Buraya vuracak.
Şu tarafa gitmemiz lazım.
Geriye geriye. Heh, heh. Oluyor oluyor.
Sürekli bu tarafa gidiyoruz. Oraya çarpmayız.
Oğlum şuraya çarpacak.
Şu-
Dur lan dur.
Ah benim arkada rahatım rahat. Abo ne oluyor orada? Biz bir şeylere çarptık taşlarmış. Şurada. Balık bakalım balık var mı? Balık küçük. Balık yok şu anda görünürde. Elimi soksam mı? Yok sokmayacağım. Çok eğlenceli.
Bizimkiler yine abi şimdi kahve içirdik Kemal yukarıda. He?
Olur.
Azıcık şu tarafa çevirin baba. Şu tara çeşmenin olduğu yerlere gidelim.
He?
Çeşmeye gidelim. Aa bakın orada poşet varmış. Kendine çevir baba.
Ha, hadi.
Hadi azıcık az gayret daha hadi hadi.
Dönüyor.
İçindeyiz yüzüyoruz.
Yağmur suya dikkat et.
Tamam düşürmem.
Çekiyor musun video?
Çok güzel.
Ya çekemiyor mu?
Çekiyorum.
Bununla bir oturmak çok güzel olur.
Elimi de çarpmayacak.
Baba tam senden tam şey. İleridekiler nasıl hızlı gidiyor bizde çok yavaş kaplumbağa gibi gidiyor.
Şimdi rahatladın değil mi Kemal?
Bana can yeleği giydirdiler ya. Bak.
La oğlum ne canım yok ya.
Bu nasıl yelek?
Bak geri,
Aa orada bir şeyler var. Kaçırdım orayı. Aa orada şey var. Su.
Burası buraya çevirelim. Buraya yok yok.
Çeşmeye gidelim baba şuradaki. Şuradaki çeşmeye. Arkadaki.
geri geri niye gidiyorsun?
Geri geri nasıl gidiyoruz?
Biz yüzmeyi arkadaş.
<laughs> Azıcık da ben kullanayım mı baba?
Allah çok yorucu. Gel istiyorsan kullan.
Tamam. Kemal kalk az da ben kullan.
Kemal gel. Kemal ne yapıyor?
Ha?
Şuraya geç sen.
Kurdan.
Şuraya geç.
Ay yok ben iyiyim ben.
Ya hayır az da ben kullanayım ya.
Ya oğlum biraz o kullansın la. Geç.
Baba yok.
La hadi la hadi la.
Yok baba. Niye?
Ben vereceğim yerimi ona göre yani. Hadi. Şuraya otur azıcık. Sen de resmimizi çek.
Al kamera. Al resmi.
Kıştırın bak ya.
Al.
Hadi.
Al fotoğraf şeyi.
Bir resim çek tamam mı işte?
Video videodayız videoda.
Telefon dikkat et ama düşürme. Tamam mı?
Şılıp.
Hazır mıyız kaptan? Hadi ileriye doğru çevir. Çevir. Gidiyoruz.
Baba telefon düştü. Şaka.
Bu nasıl sıçtı bu çocuğu ya?
Çeşmeye gidelim. Bana çevir. Çeşme geliyor. Çeşmeye gidelim baba.
Buraya işte lan ya.
Woohoo.
Çeşme bana çevir.
La gidiyoruz ya.
Gidiyor la.
İçinden mi geçeceğiz? Nereye geçeceğiz yani?
Onun yanına gideceğiz.
Az nasıl çağırmıyorum seni ha?
Hayır yandan değil. Çarptı Kemal resim çek oğlum resim.
Efendim. Resim mi?
Ha.
Ne video daha güzel bu.
Bak burası da güzelmiş. Bak Yağmur.
Oh. Çeşme. Çeşme.